Merhaba çocuklar. Bugünkü konumuz doğa olayları. Hadi gelin başlayalım. Yağmur, kar, dolu, sis ve rüzgar birer doğa olayıdır. Bu olaylar hava sıcaklığına, yeryüzü şekillerine ve bulunulan yerin konumuna bağlı olarak gerçekleşir. Doğa olayları kendiliğinden olur. Doğa olaylarının oluşumunda insanların etkisi yoktur çocuklar. Yağmur. Yeryüzünde sular güneşin etkisiyle buharlaşır ve gökyüzüne yükselip bulutlar oluşturur. Bulutlar ise rüzgarın etkisiyle gökyüzünde hareket ederken soğuk havayla karşılaşır ve yağmur tanecikleri oluşur. Böylece buharlaşan sular yeryüzüne tekrar yağmur olarak döner. Yağmurlu günlerde yağmurluk giymeli, yanımızda mutlaka şemsiye bulundurmalıyız. Aksi halde ıslanıp hasta olabiliriz. Kar. Kışın soğuk havalarda gökyüzünde dolaşan bulutları oluşturan su buharı donarak kar tanelerine dönüşür ve yeryüzüne kar olarak yağar. Karlı ve soğuk havalarda kalın ve yünlü giysiler giymeliyiz. Şiddetli dolu yağışı bitkilere, ağaçlara zarar verebilir. Öyle ki oldukça iri taneli dolu çatılardaki kiremitleri bile kırabilir. Sis. Gökyüzüne yükselmekte olan su buharı bazı günler yeryüzüne yakın yerlerde soğuyarak sise dönüşür. Sisli havalar karada, denizde ve havada hareket eden ulaşım araçları için sorun oluşturur çocuklar. Sisli havalarda tüm araç sürücüleri dikkatli olmak zorundadır ve araçlarındaki sis farlarını yakması gerekir. Rüzgar. Sıcak hava ile soğuk havanın yer değiştirmesi şeklinde oluşan hava akımıdır. Rüzgar düşük şiddette olabileceği gibi yüksek şiddette de olabilir. Yüksek şiddette olan fırtına ve kasırgalar çatıların uçmasına, ağaçların devrilmesine sebep olabilir. Aşağıdaki verilen ifadeler doğru ise kutucuğuna D, yanlış ise Y yazalım. Doğa olayları kendiliğinden oluşur. Sizce doğru mu? Güzel. Doğa olayları kendiliğinden oluşur çocuklar. Doğru. Sis insanların görüş uzaklığını etkilemez. Bu bilgi yanlış çocuklar. Sis insanların görüş uzaklığını tabii ki etkiler. Görmemizi zorlaştırır. Sel baskınları tarım alanlarına zarar verebilir. Evet, sel baskınları değil mi? Şiddetli yağıştan sonra oluşuyor ve tarım alanlarına ne yapar çocuklar? Zarar verir. Doğru diyoruz. Karlı yollarda sürücülerin araçlarını dikkatli kullanmaları gerekir.
Sizce doğru mu? Harika. Çünkü araçlar yolda kayabilir değil mi? Kazalar oluşabilir. Yağmurlu günlerde yanımızda düdük bulundurmalıyız. Sizce de öyle mi? Tabii ki değil, değil mi çocuklar? Yağmurlu günlerde yanımızda düdük değil, şemsiye bulundurmalıyız. Dolayısıyla bu ifademiz yanlış. Dolu bitkilere, hayvanlara ve insanlara zarar verebilir. Evet, değil mi? Dolu zarar verebilir. Doğa olaylarının oluşumu insanlar tarafından önlenebilir. Sizce insanlar önleyebilir mi doğa olaylarını? Evet, önleyebilir değil mi? Ağaçlar dikerek seli önleyebilir. Bu şekilde mesela sel baskınları önlenmiş olur değil mi? Evlerin yıkıcılığı önlenmiş olur. Daha az ev hasar görebilir gibi. Aşağıdaki açıklamaları dolduralım ve görselleriyle eşleştirelim demiş. Bakalım. Gökyüzünden düşmekte olan yağmur taneleri çok soğuk bir hava tabakasına rastlayınca buz parçalarına dönüşür. Bu yağış türüne ne denirdi acaba? Dolu denir değil mi? Evet. Dolu denir. Şiddetli yağmurlardan sonra akarsuların taşması olayına harikasınız, sel denir çocuklar. Su buharının yeryüzüne yakın yerlerde yoğunlaşmasıyla oluşur. İnsanların görüş mesafesini olumsuz etkiler. Bu doğa olayına ise ne deniliyordu? Sis deniliyordu değil mi? Süpersiniz. Sıcak hava ile soğuk havanın yer değiştirmesi sonucunda oluşan hava akımına nokta nokta denir. Şiddetli olursa zararlı sonuçları olur. Neymiş bakalım? Rüzgar. Güzel. Bulutlardaki su buharının soğuk bir hava tabakasına rastlaması sonucunda oluşan ve kış mevsiminde meydana gelen yağış türüne nokta nokta denir. Kar denir değil mi çocuklar? Harikasınız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.